Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İşte bu arabayı size göstereyim. Bir sürü araba var. Gösterdiğimiz arabaları e, tekrar göstermeyelim diye buraya koyacağız. Çok zevkli bir e, akıl. Siz de yapabilirsiniz bunu.
Evet, hep beraber sizinle Baybars'ın oyuncak sepetindeki arabaları inceleyeceğiz. Bakın bir sürü araba var. Bazıları, hatta çoğunluğu bunların Hot Wheels araba. İçinde, suyun içinde renk değiştiren arabalar da var değil mi Baybars?
Anne, o renk değiştiren daha önceki e, tırımızda göstermiştik ya.
Evet, bir önceki videomuzda tırda göstermiştik. Tıra sokmaya çalışmıştık ama girmemişti tırın garajına. Büyük gelmişti arabalar. Neyse, biz başlayalım. Şimdi hangi arabayla başlamak istersin Baybars?
Bununla.
Evet, bu arabanı göster bakalım bir. Nasıl bir araba?
Bak, burada bir dili var ve burada köpek dişleri var. Bu bir, bu bir köpek araba Monster Truck.
Bakalım dişlerini biz göremiyoruz.
Şurada bir dili var. O dilini şöyle takarken göstereyim size, kapalıydı. Bak, şurada bir boşluk var. Şurada da bir delik var şöyle.
Evet.
Onu böyle kapatıyorsunuz. Sonra bakın şimdi. Size nasıl göstereceğim.
At bakalım bana doğru Baybars.
Takla attı, gördünüz mü?
Oo, şimdi ben kapatıyorum. Böyle. Baybars'a atacağım arabayı. üç, iki, bir, başla.
Bakın şimdi böyle. Bak.
Araba takla attı arkadaşlar. Aynen böyle.
Şimdi anneme gönderiyorum. Sonra e, annem yine bana gönderecek.
Evet, son bir kez de ben Baybars'a gösteriyorum.
Oo, anne.
Evet, dışarıdan müzik sesleri geliyor. Baybars onu söylüyor arkadaşlar.
Anne, e, o benim çökme şeyi.
<laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar Baybars oyun oynamaya başladı. Nasıl? Keşke müziği siz de duyabilseniz. Eğlenceli mi müzik?
İsterseniz müziği şimdi gösterebilirim.
Müziği gösteremezsin. Müziği gösterirsen videomuz durur.
Tamam. E, şimdi arkadaşlar anne, evet, oraya koyalım.
Bunu geri koyalım. Başka araba bakalım.
Şimdi başka arabam bu olsun.
Tamam. Arabayı bize yakından göster bakalım.
Şimdi bu arabanın özelliği şu bir numaradır. O bir numara şöyle yapıyor arabayı. Bak, şöyle attınız ya. Ama eliniz şuradaki yerlerde olması lazım. Şöyle atıyorsunuz. Arabayı e, böyle bir parmağınıza çarpması lazım.
Hmm.
Bak, böyle.
Oo, takla attı.
Gördün mü? Araba şöyle oluyor.
Evet. Arkadaşlar bu araba,
İşte bu arabanın özelliği, mesela böyle yere böyle düşürdünüz, o bir numara korumaya çalışıyor.
bakabilir miyim?
Şimdi ben size göstereceğim. Bu arabanın markası arkadaşlar tabii ki Hot Wheels'miş.
Anne.
Ama biz o bir numarayı hiç göremedik.
Bak şurada e, şöyle boşluklar var ya. O boşluklar fren yaparken böyle duramıyorsun ya. Sonra o kenarlar böyle yerlere sürtmeye başlıyor. Sürttüğü zaman da arabayı kolayca durduruyor. Arabanın Tesla gibi bir özelliği var.
Evet, onu da koyalım buna. Diğer arabamıza geçelim.
Ve bu araba daha önce tırda çektiğimiz.
Bakalım.
Hani şey yapmıştık ya.
Evet, Hot Wheels yazıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir metal araba. Evet, başka arabaya geçelim.
Anne bak. Bunun özelliği şu altın motorlar. Fark ettiniz mi? Şurada bir motor var. Burada bir motor var. Bu iki motorlu bir araba. Ama aslında size iki geliyor.
Turbo.
Burada bir tane var. Burada bir tane var. İki. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Dört. Ve şurada bir egzozlar var. Şuradan böyle şuradaki demir var ya, o metalın içinden dümdüz geçiyor, şuraya bağlanıyor. Buradan böyle motor e, turboya ayarlanıyor buradaki tuştan. Çünkü tuşlar burada oluyor. Ve tuştan basıyorsanız motor böyle şu egzozlardan buraya turbo ekliyor. İşte bu arabada bir polis arabası.
Evet, markasını görebilir miyiz?
Hot Wheels.
Bakalım. Evet, bu da Hot Wheels arkadaşlar. Diğerine geçelim.
Bu da bir Hot Wheels'ın Batman markası. Batman.
Elime koy bakalım. Biraz çiziklerle dolu çünkü Baybars bununla çok oynadı arkadaşlar. Çok güzel oyunlar oynadı. Gördüğünüz gibi bu da Hot Wheels değil mi Baybars?
Oynamaktan eskidi biraz.
Bunu da koyalım. Başka bir tane bakıyoruz.
Ve bu da e, turbolu bir araba ama buradan böyle ayarları bozulmuş, patlayacak gibi. Şurada bir düğme var, oraya basarsanız patlar belki. Ama e, oyun oyunda reklamda öyle gözükebilir.
Evet, diğer arabaya geçelim.
Bu da lazerli bir araba. Şurada bir noktası var, lazer.
Tamam, kaplan mı?
Evet, bir kaplan araba.
Bakabilir miyiz? Kaplan araba arkadaşlar, böyle kaplan şeklinde yapmışlar arabayı.
Hani size dediğimiz renk değiştiren araba bu.
Bu da Hot Wheels'ın. O da Hot Wheels'ın değil mi?
Evet, ama renk değiştiren araba dediğimiz bu. Sıcak koyunca sarı oluyor. Soğuka koyunca e, beyaz oluyor. Böyle ılık da böyle dışarıda bekletirseniz gölgede mavi oluyor.
Evet, onunla ilgili farklı bir video çekeriz biz bence. Çünkü bizim değiştiren arabalarımız var.
Evet. Bir de e, ılık olması için sadece böyle güneşe koyuyorsun.
Evet, onu da koyalım sepetimize, karışmasın. Başka bir araba alalım.
Bu.
O da Hot Wheels'ın.
Bak anne.
Bakabilir miyiz?
Şurada böyle turboları var.
Hmm.
Bir de şurada turboları var.
Tır.
Bir de e, şurada lazerleri var. Öyle bir araba. Burada Hot Wheels. Burada çiçek satıyor diye gösteriyor. Bakın Çin. Şimdi bu arabayı bırakalım.
Şuradaki kırmızıyı çok merak ediyorum da ben o yüzden onu göstermek istemiştim.
Bu altın.
Evet.
Altın, kırmızı, mavili elmas araba.
Nasıl yani?
Bak bu altınlı elmas. Gümüş altınlar. Bunlar. Bak gümüş tekerlekler.
Hot Wheels'ın mı o da?
Evet, bu da bir Hot Wheels'ın. Ve bu da bir Hot Wheels.
Bakabilir miyiz yakından?
Bakabilirsiniz.
Evet.
Hala müzik çalıyor.
<laughs> Bu bizim bir oyun setinin arabasıydı ama eski model arabalardan. Hatta ondan üç tane olacak toplamda. Ama biz o arabalarımızı seviyoruz. Güzel.
Ve şu motosiklet var. Ama ayrıca bu motosikleti göstermeyeyim. Bak bu. Bu demin gösterdiğimiz kırmızı arabanın mavisi. Bu lacivert elmas, gümüş elması.
Gümüş elması nedir yahu?
Anne bak gümüş elmasları bunlar.
Hmm.
Pırıltılı.
Aslında gümüş ama elmas gibi parlıyor.
Hayır, elmas kısmı parlıyor değil. E, bunların arasında e, mikroskopla bakınca böyle ufak ufak maviler gözüküyor.
Hmm. Olmadı bir gün mikroskopla bakarız, videosunu çekeriz biz de. Merak edenler için. Çekmemizi ister misiniz?
Ama anne o, o çok büyük bir araba.
Lütfen yorumlarda yazın.
Onu böyle küçültmemiz lazım.
Like atmayı, zile basmayı unutmayın. <clears throat>
Ama bu sadece like atanları için ve abone, zil çalmayı asla unutmayın. Yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı okuyoruz. Şimdi bu araba. Bu arabanın üstte motoru var gibi gözüküyor. Ama şuraya motor koyuyorlar. Buradan da motor çıkıyor. Ve şurada da böyle ateş turboları var. Aynı Şimşek McQueen gibi. Buraya dinozor koyabiliyorsunuz. Ayrıca bu hamburgerin arabası, bilenler vardır. Ve bu da Hot Wheels'ın özel Mercedes arabası. Bu arabanın şöyle yerleri var. Kaputları. Bu tek kişilik. Başka kişi giremiyor. Bir kişi. Öyle bir araba.
Ve bu da dondurmacı araba.
<laughs> Çocukken Baybars ona dondurma arabası derdi. Baybars'a aldığımız ilk Hot Wheels arabalarından birisi o arkadaşlar. Çok severdi, çok değer veriyor ona.
Anne ama ne kadar oynadım biliyor musun? Sonra halının üstünden sen yere düşürünce bir ağlamıştım, hatırlıyor musun? Balkondan böyle düşününce.
Hatırladım.
Bak bu da benim tırım. Arkasındaki vagonu tabii ki kaybettim.
<laughs> Ne oldu vagona? Çöpte mi artık?
<laughs> Anne ben burada demin seni ağlıyorum.
Yok artık. Evet, demin videodaki gösterdiğimiz araba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bunu gösteriyoruz zaten.
Şimdi Cumburlops. <laughs> Ve bu da bir motor. <laughs>
O Hot Wheels motoru ama.
Evet. Bismillah. Uy.
<laughs>
Bu da bir çekmeli araba ama değil.
Bakabilir miyim?
<laughs>
Evet, gerçekten Hot Wheels değil. Hatta şurası biraz paslanmış. Çünkü Baybars bunları arkadaşlar küvette oynuyor bunlarla. <laughs> Diğerine geçelim.
Oynatayım. Şimdi bu da özel akrep araba.
Evet arkadaşlar, biz bir video çekmiştik Baybars'a yirmi üç Nisan hediyesi olarak almıştık. İçinden çıkmıştı bu Hot Wheels setinin. Akrep araba. Yeşil bir arabamız arkadaşlar ve ben bu arabayı çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum anne. Çünkü bak bu araba şu akrep setiyle aynılar. Diğerine geçelim. Bu da özel bir yarış arabası.
Üstü Lego gibi duruyor sanki. Bana mı öyle geliyor?
Evet, Lego gibi. Bu da onun kırmızısı.
O da mı Hot Wheels?
Ama camları şeffaf.
Bu sarı ve bu kırmızı araba Hot Wheels mıdır?
Evet.
Bakabilir miyiz? Yakından gösterelim.
Bak burada da Hot Wheels yazıyor.
Bak göster bakalım onu da. Evet, Hot Wheels.
Şimdi bu araba var. Bu araba da hamburgerden. E, Burger King'den alıyoruz böyle arabaları.
Evet, hamburger menünün yanında veriyorlar arkadaşlar bu arabaları.
Bakın. Çocuk menüsünü veriyorlar.
Evet, çocuk menüsünde.
Şurada Hot Wheels yazıyor. Ve bu da bir özel araba. Yerine geçelim. Ama şunun bir spider değişik. Rüzgarlı. Böyle dik değil, yamuk. Şimdi bu polis arabasına Matchbox. Eski polis arabalarından görüyorsunuz. Anneniz babalarınız varsa biraz büyüyünce, bizim gibi yedi yaşında olunca onlar da hatırlayabilirler.
Bu da eski yarış arabalarından bir Ferrari.
Evet.
yirmi numara. Bu da bir e, minibüs gibi bir arabalar vardı ya. İşte.
Mini Cooper mı?
Evet, Mini Cooper gibi.
Vos Vos mu? Nedir bu?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arabanın modelini bilen yorumlara yazsın lütfen.
Anne bak, bu da aynı şey gibi bak. Bu kırmızı ya. Bu da şunun gibi kırmızı.
Evet.
Bunlar e, böyle ezik arabalar neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü bu arabalar e, çok yumuşak master çıraklar var ya altı.
Evet.
Onlar için kullanılıyor. Ama aslında bunu şöyle yapabilirsiniz. Aa, ne oluyor bana? Aa! Yok artık Rainbow James. Sonra böyle sokuyorsun. Bu da mavi bir araba. Böyle üçgen bir arabadır. Ama bir değişiklik geldi bana. Şurada bir motor var. Şurada bir motor var. Bir de traktörümüz var. Traktörümüz minicik. <laughs> Fındık takılı. Bu da özel uzun araba. Bu da bir Ferrari. Ama markası gözükmüyor. Sadece bir Hot Wheels olarak buradan okuyabilirsiniz.
Bakalım. Belki altında yazı.
Yorumlara yazın.
Belki yazıyordur altında.
Sence bu B M W mi yoksa Ferrari mi? Ben Ferrari diyorum.
Kamerada pek net gözükmüyor sanki ama.
Ha?
Hı.
Aa, bu da az önceki gösterdiğim araba.
Mustang'miş bu.
Mustang mi?
Evet.
Aa, Ford Mustang. Ya doğru. Nereden biliyorsun?
Mustang'miş bu. Altında Mustang yazıyor çünkü.
Bakayım. Mustang. Anne bak. Bu da demin gösterdiğim araba. Bir tane daha vardı. Bunu da açalım. Bak. Bu da bir mavi araba. Bu rüzgar da aynısı varmış. Kırmızısı da var. Böyle bir araba.
Hı hı.
kırk iki numara. Bu da bir e, çakıcı ama e, banyodayken şey oldu. Burası çatladı, kırıldı.
Olsun.
Ve son bir arabamız. Bu da altı numara.
Bakabilir miyiz?
Bakayım markası.
Georgie diye bir marka ama ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Bunu farklı bir yerden almışız.
Peki e, arabanın markası neymiş?
Georgie yazıyor.
George. O zaman George markası. Evet arkadaşlar. Bay bay.
Videomuz burada bitmiştir. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Şimdi size komik bir şey göstereceğim.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Şimdi dart diye ses çıkaracağız. Hmm.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bebekken çok